Çetinkaya'nın etkili ismi 6. haftanın kapanış mücadelesi. Çetinkaya başlıyor kapanış mücadelesine. Ekrana geliyor. Köşe vuruşu kullanıldı. Kafa vuruşu Türkkan son anda. Kafa vuruşu çok iyi refleks Türkan'dan. Ahmet yerden oynadı. Muammer etkili gelmek istiyor Çetinkaya. Güzel noktaya. Kontrol gelirse tehlike olur. Yapılan vuruş gol oldu. Yapılan vuruş gol oldu. Affetmedi yine o noktada Traore. 6. gol işte bakın Muammer. Pası güzel. Traore kontrol etti. Yaptı vuruşunu ve takımını 1-0 öne geçirdi. Bir başka açıdan geliyor gol. Traore sol ayak. Esentepe çıkacak bu kez. Emre Mutlu. Çaldı düdüğünü Turgay Misk. Yapılan hareket faul dedi. Emre'nin rakibine yaptığı hareket faul. De bu pozisyonla ilgili olarak. Traore yerde kaldı. Djabi çok süratli. Djabi. Djabi çekme var Djabi'ye, kart gelecek. Çekme var Djabi'ye, kart gelecek. Kılıç Ali Kahraman sahaya kadar girdi. Çünkü itirazlar ne için biliyor musun? İtirazlar Djabi'nin rakibine eliyle müdahalesi olduğu yönünde. Bir anda saha karıştı. Kime kartı gösterdi? Djabi'ye kartı gösterdi. Sonrasında ise pozisyon ekranlara geliyor. Djabi rakibinden sıyrıldı, çekme. Djabi sonrasında hareket bu. Rakibine yaptığı hareket. Yasin'in sarı kart gördüğü pozisyon itirazlarından dolayı atış kullanıldı. Recep, Muammer, Frank girdi araya. Yine yerde yatan isim var Esentepe takımında. Pozisyon ekranlara geliyor. Muammer'le birlikte Tuğra Kılıç çıktıkları hava mücadelesi. Traore. Traore sağ kanata güzel bir top. Omar. Omar sağ kanat son çizgi yaptı ortasını. Djabi dokunamadı, Yasin kontrol etti. Atak devam ediyor. Yasin yaptı vuruşunu, rakibine çarpan top dışarıya gidiyor. Yükseldi o bölümde. Lukman çıkarttı. Kısa düştü. Atak devam ediyor. Yasin ceza alanı dışı enfes bir kurtarış. Çok güzel iki hareket. Tabii bir pas. Şimdi Muammer kazandı. Muammer, Traore ara pası verecek. Güzel bir pas. Güzel bir gol. Ancak bakıyorum. Bayrak kalktı diye baktım. Hayır dedi. Ve çok güzel bir top. Sonrasında ise vuruş. Gol oldu ve Yasin uzun oynayacak ileriye doğru. Atak devam ediyor. Tehlikeli bir hareket. Durdu. Bıraktı oyunu Çetinkaya takımı. İşte pozisyon ekranlarda.
Tam başına geliyor. Mustafa Kemal sağ kanat. Yakalar mı Kadir o topu? Kadir kaldı ayakta, kazandı. Son çizgi yaptı ortasını iyi noktaya, göğüs kontrolü iyi. Şut da gelirse gol olur. Mükemmel gol oldu. Çok güzel bir gol oldu hem de. Göstere göstere geldi bu gol. Çok güzel. Önce göğüs kontrol. Ardından Kadir çıkmasına izin vermedi. Güzel bir orta. Djabi göğüs kontrol. Enfes bir sağ ayak. Gidiyor. Omar pres var Omar'dan. Ahmet çıkarttı topu. Traore kazandı. Traore bastı topa. Traore sıkıştırma. Kaldı ayakta. Traore çok güzel bir pas. Dördüncü gol geldi. Dördüncü gol da geldi. Golde Traore'nin katkısı fazla. Golün ismi Ahmet Kara oluyor 78. dakikada. İşte gola Traore müthiş bir pas. Ahmet Kara farkı dörde çıkarıyor. Bakın Traore'ye başka bir açı. Traore vücut çalımı oldukça güzel. Enfes bir pas Ahmet Kara. Bu ikramı geri çevirmiyor. Lukman. Lukman kaldı ayakta. Lukman. Lukman gidemedi. Bakın işte rakibiyle mücadelesi Muammer'in. Yüzüne bir darbe aldı. Saatine baktı. Her an maçı bitirebilir dediğim anda 6. haftanın kapanış maçı Çetinkaya'nın diyor Turgay Misk.